Hepinize benim adım Meşhur. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Pet Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar bir yenilik oldu bende. Ben bir adamdan pet istedim. Adam vermedi. Çok yağlı. Çok istedim böyle pet please, ağlayan suratlar falan filan. Emojiler her şeyi gönderdim. Adam sonra bana altı milyonluk petler, dört milyonluk falan paralı petler, bir sürü şey yolladı. Ben de şimdi kastım. Kendim de bir tane bir rainbow yapayım dedim. Ben adam bana iki tane rainbow attı. Ben de bir tane de rainbow yapayım dedim. Arkadaşlar şu anda saat kaç bakın. Yani ben bu saat yani sizin için video çekiyorum. Haydi size petlerimi göstereyim. Yani arkadaşlar şu anda rainbow peti karşınızda yapacağım. Bakın adamın attıklarını arkadaşlar bu bunu yapacağım diye öldüm. Bunu yaptım daha yeni. Arkadaşlar şimdi sadece adamın attıklarını size gösteriyorum. Bunu attı, bunu attı, bunu attı, bunu attı. Bunu da attı, bunu da attı. Bunlardan bir tanesini ben daha yeni bir tane adamdan aldım. Şey verdim ona karşında, spike falan verdim, normal spike. O da bana verdi. Bir tanesini adam verdi. Diğer kalanların hepsini ben yaptım arkadaşlar. Ve karşınızın önünde şu anda rainbow'umu yapıyorum. Bam. Hmm. Abi neden bu kadar güçsüz bir rainbow oldu ya bu? Bu neden bu kadar güçsüz oldu? Allah Allah. O kadar da rainbow bak şimdi de uğraştım yani abi. Yani saatlerim verdim. Şimdi bakın arkadaşlar yani benim daha yeni yaptığım pet benim bir tane rainbow'umdan daha güçlü sadece. Yani çok garip. Ben hiç anlamadım yani. Yani Dark Matter'a kastı. Dark Matter içinde of gene saatlerim vereceğim. Of of. Neyse arkadaşlar moral bozmak yok. Haydi gidelim. Arkadaşlar uzay bölgesindeyim. Arkadaşlar ben gittim. Kocaman chest'i patlattık. Tam yetmiş dokuz milyon, ay yetmiş dokuz milyon demişim, milyar bana uzay parası verdi. Ben de bir, bir milyara çok az kalmıştı. Hadi şu chest'i de patladan küçük burada. Chest'den patlattım. Tane seksen milyonluk oldu. Hemen ben şu trade'i kapatayım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Unutmuşum. Patlattım işte seksen milyon boyunca harcadım ve elli sekiz milyar kaldı.
Yani arkadaşlar yani sandığı patlatmak için bayağı uğraştım. Sonra bir tane adam geldi, çok işime yaradı o adam gelmesi. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani bu sandığı patlattık. Canını görüyorsunuz, durun. Canını görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok. Yani. Arkadaşlar çok pis para kasmaya başladım. Gördüğünüz gibi. Çok hızlı derecede para kasıyorum. Bakın. Hepsini sırayla atıyorum. Yok ediyorlar abi. Yok böyle bir şey. Sadece birazcık Rainbow zorlanıyor ama Dark Matter falan gram zorlanmıyor abi. Dark Matter falan çok rahat bir şekilde kesiyor adamlar. Bak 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 paralara bak, paralar nasıl yağıyor. Lan Rainbow'a da şuna da bir yardım edin da. <laughs> Yarım saattir kesemedi yazık. O, e, bu Golden'lar şey yani dört milyonluk pet. Öbürü iki milyonluk. Arkadaşlar takası nasıl yaptık diye sorarsanız, takas iki tane, bir tane golden pet verdim. Geri kalanların hepsini verdim. Ve adam bana bunları verdi. Yani arkadaşlar yani hesabımı artık daha fazla iyileştireceğim. Dark Matter'a kasacağım ama arkadaşlar cidden Dark Matter çok zorlayacak. Zaten bu adamın yolladığı Dark Matter bayağı işime yarıyor. Bir tane de Dark Matter yapacağım. Ha arkadaşlar bir de araştıracağım. Şuraya nasıl giriliyor bilenleriniz de varsa yorumlara yazsın ne olur. Bir dakika arkadaşlar hemen oraya gidelim. Zaten kısa bir video olacak. Yani on on bir dakikalık falan yaparım belki, bilmiyorum. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar, neden diye sorarsanız. Hmm, derslerim vardı arkadaşlar. Bir de bizim sınavlar var diye çalışıyordum. Ee, o yüzden de sıkıntı oluyordu. Yani şu bazı oyunlar içinde kasmam gerekti. Gerekti bayağı ama videosuz bırakmayacağım arkadaşlar. Her hafta her hafta falan video çekmeye çalışacağım. Merak etmeyin. Yani arkadaşlar yani bilmiyorum, çekeceğim yani video. Asla YouTube bırakmayacağım ben YouTube'u. YouTube'a yani iki ay önce mi üç ay önce mi ne başladım. Yani ve hala da sürdürmeye devam edeceğim. Bırakmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani açılmıyor abi. Error diyor. Buraya adamlar giriyor. Ama nasıl girildiğini ben de bilmiyorum. Buraya bilenleriniz varsa arkadaşlar aşağıya yazsınlar. Ben de ona göre para birimi kasayım ne kadarsa. Araştıracağım arkadaşlar, bakacağım. Bakalım olacak mı? Şimdi neydi bu video bitsin, Google'dan araştıracağım. Google'dan ya da Chrome'dan falan alış neydi araştıracağım ama arkadaşlar cidden neydi çok yorgunum.
Yani saat sekiz buçukta dersim var. Ama hala uyumuyorum çünkü uyursam dersime giremeyeceğim. O yüzden uyanık kalıyorum. Bir de arkadaşlar neydi? İçim yanıyor. O yüzden ben de bir iç yan, içim yandı arkadaşlar. O yüzden olmuyor. İçim, içim yanıyor şu anda. Ben yatamıyorum nedense. Yani bu adam da bunları böyle bırak bırak gidiyor. Son olarak da şunun canını size göstereyim arkadaşlar. Daha elli milyar canım ne var? Ya da elli trilyon. Yok, elli milyarmış. elli milyar canı var. Arkadaşlar. Dur arkadaşlar, çok uykum geldi. Kusura bakmayın, valla çok uykuluyum. Arkadaşlar pet dağıtıyorum bu arada. Herkesin haberi olsun. Pet dağıtacağım. Pet dağıtacağım. Yani gerçekten oynayacaksanız pet dağıtıyorum. Bazı kişilere pet vereceğim. Yoruma yazın. Yazın yani. Veri ne diyor, kuzenime soracağım. O oynarsa ona da pet atacağım. Yani pet dağıtıyorum. Hangilerini yollayacağım diye sorarsanız arkadaşlar, bir bunu yollayacağım. İki bunu yollayacağım. Üç bunu. Bunu bunu çok önemli birisine göndereceğim. Yani göndereceklerim arasında bir de göndereceğim de yani bunu çok önemli. Bunu çok iyi birisine göndereceğim. Bunu göndermeyeceğim. Bunu göndereceğim. Bunu göndereceğim. Bunu da biraz kasarsanız bir milyon olur direkt. Yani arkadaşlar yani hesabım bu kadar artık. Yani çok da bir şey yok yani. Yani Dark Matter için işte kasacağım. Oradaki bölgeyi bulmaya çalışacağım. Yani çok değişik değişik olacak. Oradaki para birimleri için çok zor olacak benim için. Ay yanlışlıkla niye hep oraya atıyorum ya ben. Gel şurada kasıl ya. Yani arkadaşlar benim size atacağım petlerden. Petler ile çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Of, Osuruktan öleceğim arkadaşlar. Esneme geliyor. Yani arkadaşlar yani sizin için katlanacağım artık arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yani Brawl Stars videosu gelecek mi diye sorarsanız gelecek arkadaşlar. Bir Brawl Stars videosu için çalışacağım. Yani arkadaşlar yeni sezon bayağı sevdim. Leo güzel, güzel bir karakter, beğendim ben. Beğeneniniz var mı? Valla ben beğendim.
Yani bayağı güzel karakter. Bir dakika arkadaşlar. Ha, arkadaşlar devam ediyorum. Bir sıkıntı yok arkadaşlar, esneyecektim. O anda da dedim kapatayım. Ama esnemem gitti. Yani arkadaşlar yani emeğimin karşılığını verin. Ne olur arkadaşlar bakın. Yani o kadar emek veriyorum. Bakın arkadaşlar yani uyumuyorum. Sizin için uyumuyorum. Daha Free Fire videosu gelecekti. Neydi? Free Fire videosu çekmeye çalışacağım. Sonra da P U B G Mobile falan daha bir sürü oyun çekeceğiz yani. Ee, telefonum neydi? Telefon alınacağı zaman bana o zaman arkadaşlar görün. on altı dakikalık yirmi dakikalık videolar gelecek, merak etmeyin. Hadi bakalım. yirmi dakikalık falan videolar atarım. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun bari. Yani yapılacak yani çok da bir şey yoktu yani. Gözüm yüzünden de rainbow yaptım. Çok fazla fazla yani iş yaptım yani arkadaşlar. Bayağı yorgunum, dinleneceğim. Yani oyun oynamaktan artık var ya gözlerim <laughs> gözlerim patlayacak yani. Çok yoruldum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lütfen arkadaşlar like atın. Yorum atarsanız atın. Ama like atın. Kanalıma abone olun. En çok da abone olun arkadaşlar ne olur. Bakın yalan değil bakın. Saat yalan değil yani. Uyanık kalan insanlar bilir yani. Şu anda saat saat altı ya. iki üç saat sonra benim dersim var ya. Uyumuyorum arkadaşlar, uyumuyorum. Cidden uyumuyorum. Sizin için arkadaşlar, sizin için. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ailede tanıdıklarınız varsa kanalıma onları da tanıtmayı unutmayın arkadaşlar. Severlerse abone olsunlar. Lütfen hadi kendinize iyi bakın. Dışarı, dışarıya çıkmayın yasak olduğu zaman. Çıkmayın, maskesiz dolaşmayın yasaktan önce. Yani çok dikkatli olun, kendinize iyi bakın. Kolonyadır falan filan hepsini yanınızda bulundurun. Hadi görüşürüz. Bay bay.